Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Çok hızlı bir gol. İlk tercihi süper. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Topu sektiriyor. Rakibini kızdırıyor. Golü üstten arıyor. İnanılmaz bir gol. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Gol! Yol şaştı. Top adeta paylaşılamıyor. O da ne? Kale buz. Top kendi ağlarında. Çek. Klon kaleci kullanıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kalesinde devleşti. Rakibi sahasına bekliyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Golü engelledi. Yukarıdan gol peşinde. Ve yine ve gol! İyi vurdu. Skor dört üç. Maçı yarıladık. Güzel bir kafa vuruşu. Bu fark kapanabilir. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Topu kafasında sektiriyor. Direkten döndü. Ve yine kurtardı. Yine harika. O nasıl bir şut? Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Oyuncuların hal durum beş dört. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafa vuruşu geldi. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Maç beş beş. Kap buz kesti. Buz, buzun üzerinden mükemmel bir gol. Tam doksana taktı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şansını kafayla denedi. Bu maça yürek dayanmaz. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Direkt son saniye golü olabilirdi. Kendi ceza... İşte son düdük.